Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Toca Life'da yani bende açılan mağazaları göstereceğim ve bildiğim gizli yerleri göstereceğim. O zaman ben tek başıma geliyorum. Yani bunlar evde kalıyor. Ben de size gösteriyorum. O zaman hadi başlayalım. Hemen şuradan çıkayım. Evet arkadaşlar, evden çıktım ben. Ben de ilk öncelikle burası var. Burası var. Eskiden hep evimi şu dağlık alana yapardım. Banklar var ya şu. Tam evimi buraya yapardım, buraya yapardım, buraya yapardım. Ama evimde havuz olmasını çok isterdim. Ve bu yer var arkadaşlar. Burası var bende. Ve burası. Bundan sonra burası var. Sonracığıma burası var. O zaman ilk başta size şuradan başlayalım. Evet. Arkadaşlar açılması, açılması uzun sürdü biraz. Sesim de değişik biraz. Yani özür dilerim. O zaman karakterimi getireyim buraya. Ve videomuza başlayalım artık. Evet arkadaşlar, yani sizde bu yer, bende bu yer yeni açıldı. Yani buraların gizemini göstereceğim. Böyle renk veriyor. Bak sarı deyince arkadaşlar içinden bu çıkıyor. Ama öbür renklerde çıkmıyor maalesef. Arkadaşlar burayı açıyorsunuz. Bir dakika. O neydi öyle? Şu adam ve şu çocuk gitsin. Ana, ben bu çocuğumu alırım. Ay her yer dağıldı ya. Hı. Şimdi şuradaki yeri açıp bunu alıp şuraya atıyorsunuz arkadaşlar. Şurada şey yükseliyor. Bakın arkadaşlar, disco yere. Arkadaşlar elektrikli yılanı böyle alıyorsunuz. Kendiniz de hareket ediyorsunuz. Eğlenceli mi arkadaşlar? Arkadaşlar böyle disco çok eğlenceli gözüküyor. Keşke balık olsam. Ay bunların arasında yüzmem ama. Arkadaşlar balinaya bakın, hepsi gülüyor. Sonucum arkadaşlar ben burayı çok isterdim. Eskiden hep gelirdim, bakardım. Ay keşke burası bende açık olsa derdim. Toca Life Queen izlerdim falan. Onların kanalında abone olmayı unutmayın. İzliyorum hepsini hala. Gördüğünüz çok tatlı değil mi arkadaşlar? Çok eğlenceli videolara.
Neyse arkadaşlar, şunu şunu araya gireyim. Ya da dur. Bu yesin. Ben yiyeyim. Bu yesin. Ay tadı kötüymüş. Ama ben bunları alırım, eve götürürüm, dost ederim. Evet. Bu ne? Üzüm. Kurumuş üzüm. Arkadaşlar yani ben buraya gerçekte bu olsa çok deliririm. Arkadaşlar bir videoda sizin için buranın hepsini boşaltacağım. Suyun içinde disco vereceğim. Ama kendim insanlarla disco vereceğim. Neyse arkadaşlar, buradan para atılıyor biliyorsunuz ki. Ay çok güzel görüntüsü değil mi? Şuradan paralar alayım. Ya da atayım hadi. Arkadaşlar şu köpek balığı çok tatlıymış. Bir ara ben buraya gelip eşya alacağım. Paketleme de varmış bakın. Ay ne güzel paket yapıyorlar. Neyse arkadaşlar, şunları geri yerine koyayım. Sonra benim başıma bela. Sen de gel şurada dur. Elma adam. Çok tatlı. Ama gözleri biraz kötü. Neyse. Buradan çıkalım arkadaşlar. Çıkması da uzun sürer galiba. Neyse hemen çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Gelmem biraz uzun sürdü. Şu ikisinden birine gireyim. O piti piti yapalım. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik, dik, dik. Anne çorabımı dik. Burası çıktı arkadaşlar. Gir. Evet. Evet arkadaşlar, buraya da geldim. Hemen karakterimi çıkartayım. Evet geldik. Burada şeyler var böyle. Dondurma yeri. Burası da böyle arkadaşlar. Şunun aniden açılmamasına sinir oluyorum. Ay. Arkadaşlar buradaki köpek balıklarını da bir yere koyabilsek ya. Ha, yengeç. Arkadaşlar ben yeri buraya koyup kapatayım. Altın. Neyse burada, burada kalsın, ben başka zaman alacağım. Şöyle alıp kapatıyorum ki gözükmesin diye. Şunu da göstereyim. Sen çık. Sen git. Sen git.
Aldık. Gördünüz mü? Sonra burada böyle bir şey var. İstersek diye burada böyle denizde mahsur kalırsak diye. İsterseniz bunun videosunu da çekerim arkadaşlar. Şöyle. Huu. Arkadaşlar buna konser verilir. Neyse tekrar koyayım. Evet devam ediyoruz. Sen içeri geç, sonra sen oyun oynayacağız. Böyle ben geldim, daldım, çıktım. Şöyle yer var. Sonra burada taşa tıklarsanız bu geliyor. Bu şekilde arkadaşlar. O zaman buradan da çıkayım ben size. Bay bay arkadaşlar. Şuradan. Neyse arkadaşlar, bay bay. Bir sonraki yerimize geçelim. Evet arkadaşlar, buraya da geldim. Burada işte şurayı açabiliyorsunuz. Burada çok tatlı bir tane fare var. Çok güzel ses çıkartıyor. Sonra burada işte yemek restoranı var. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada dondurulmuş balıkları var falan. Şurada kedileri var. Ay ne kadar tatlılar. Burada bir yeri var. Ay niye geçemiyorum? Heh. Burada böyle bir yeri var. Pasta yapıyorlar. Balık yapıyorlar falan. Evet arkadaşlar. Burayı da kapattık. Buradan da çıkıyorum. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bunu da yanımda aldım. Çok tatlıymış. Eve götürürüm. Bye bye. Bir sonraki yerimize geçelim. Arkadaşlar burası herkes de var. O yüzden buraya geçiyorum. Burada boş. Burası da boş. Burası da boş. Burası da boş. Burası. Şunu göstereyim. Herkes de olmayabiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya çok uzun zaman önce gelmiştim. Özlemişim. Böyle şunu çıkartıp binebiliyoruz. Ay, özlemişim. Bura, burayla da video gelsin diyorsanız hemencik sizi bekliyorum. Arkadaşlar burası bende ilk açıldığında hep bunu eve alıp götürmüştüm. İş için sanmıştım. Burada böyle popkekler yapıyordum. Ne güzeldi o günler ya. Özler, özledim. Bu pastayı yapıyordum, yiyordum arkadaşlar. Çok özlemişim o günleri.
Şöyle bu vardı, bunu eve götürüyordum ben. Ay ne, ne iyi günlerden. Şu köpeği evime götürüyordum. Ama artık buna alakam yok. Neyse buradan da çıkalım. Aa, arkadaşlar buradaki gizli yer bu. Şunu çıkartıyor, çıkartayım. Arkadaşlar burada da bu var. Ben almak istemiyorum. Almak isteyenler alabilir. O zaman buradan da çıkalım. Evet arkadaşlar, sırada bu, burası var. Hemen buraya girelim. Evet. Hemen buranın çalışın, çalışanından da geçelim. Ay beni tanımadım. Evet arkadaşlar, burada böyle bir tane Ariana var. Ariana dediğim yani o ben Ariana kuaförü demişti. Ben de artık buna o günden sonra Ariana demeye başladım. Evet arkadaşlar, böyle bir şey var. Buranın gizemlerinden birisi. Burada köpek var. O ben burada şey yapmıştı. Buraya yapmıştı. Burası Ariana'nın tuvaletiydi. Bakın arkadaşlar, burada bir şeyler var. Evet. Devam edelim. Burada dondurma vardı. Bu dondurmayı ben hep böyle yemek istemişimdir. Böyle yiyince de külah kalmadı arkadaşlar. Lütfen oyunda ben de açık olan yerlerde külah olduğunu söyleyin. Arkadaşlar böyle burada saç yaptırabiliyorsunuz. Ben kendi rengimde yaptıracağım. Kendi saç rengimde. O benim saç rengim ne? Ay saçım karardı ya. Hmm. Arkadaşlar şimdilik böyle kalsın. Ben düzelteceğim bunu. O zaman ikinci yere gidiyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar, geldim. Bu neden aldın dersiniz. Yani burada bir tane gizem var bununla ilgili, o yüzden. Burada dans ediliyor böyle. Neyse devam edelim. Burada elbiseler satılıyor. Ben hep aralarından bunu alırım. Hatta videodan sonra alıp evime götüreyim. Burada biletler satılıyor arkadaşlar. Böyle kırmızı bilet falan. Buradaki adamdan da bir sürü şey aldım ben yani. Evet arkadaşlar. Burada bir tane gemimiz var. V I P yere. Ben burada oturuyordum. Evet. Bunları bu sahneden çıkartalım.
Arkadaşlar bakın çıktı. Aa, ne oldu? Ha, geldi arkadaşlar. Şu kuşu kolu çekmemem lazım galiba. Çok tatlıymış. Seni buraya bırakıyorum o zaman. Şunu şuraya bırakayım arkadaşlar. Artık konser iptal oldu. Bunlar da dans etmeye devam etsin. Biraz da biz buranın keyfini çıkartalım. Rengarenk arkadaşlar, çok iyi değil mi? Bir de akşam yapalım burayı. Çok eğlenceli arkadaşlar. Buradan da çıkalım o zaman. on üç dakika olmuş ya. on üç dakika elli iki saniye olmuş. Yuh. Neyse. Devam edelim. Sizin için burayı yakayım. Şöyle kuş mu? Ay. İğrendim. Neyse o zaman buradan da çıkalım arkadaşlar.